Ee, merhabalar arkadaşlar. Bugünkü konumuz da solunum sistemi. Solunum sisteminin de ilk olarak amacıyla başlıyoruz. Solunum sisteminin amacı oksijen almak, karbondioksit vermektir. Solunum sisteminin amacı ile ilgili yaptığımız bir hata var. Solunum sistemi ile hücresel solunumu karıştırıyoruz ve solunum sisteminin amacını A T P üretmek zannediyoruz. Hayır arkadaşlar, solunum sisteminin amacı A T P üretmek değildir. Solunum sistemi hücrelere oksijen sağlayan, hücrelerin ürettiği karbondioksiti de dışarıya göndermekle sorumlu bir sistemdir. Evet, oksijen almamızın sebebi A T P üretmektir ama solunum sisteminin direkt amacını A T P üretmek diyemeyiz. Ve solunum sisteminin yaptığı olayın iki aşaması var. Bu da solunum aşamaları diyoruz. Dış solunum, iç solunum. Dış solunum dediğimiz şey şu. Akciğerlerimizin son noktası olarak bildiğimiz alveoller ile alveol kılcal damarı arasındaki gaz değişimine dış solunum diyoruz. Yani alveollerden oksijen alveol kılcal damarına geçiyor. Kılcal damardaki karbondioksit de alveole geçiyor. Buna dış solunum diyoruz. Yani kısaca akciğerimizin son bölgesi alveollerdeki gaz değişimidir. İç solunum ise doku kılcal damarındaki oksijenin doku hücrelerine geçmesi, hücrelerin ürettiği karbondioksitin de doku kılcalına geçmesi. Yani dokulardaki gaz değişimidir. Demek ki solunumun iki aşaması bunlar. Ve solunum yüzeylerinden bahsedeyim istiyorum. Solunum yüzeyi ne demek? Gaz değişimi yapılan yüzeye solunum yüzeyi diyoruz. Solunum yüzeyinin ortak özelliklerinden birincisi ince olması. Neden ince olmalı? Çünkü gazların geçebilmesi için ince olması lazım. Mesela deri solunumu yapan bir canlımız var, kurbağa. Kurbağa neden deri solunumunu çok rahat yapabiliyor? Çünkü derisi çok ince. Demek ki solunum yüzeylerinin hepsi ince olmak zorunda. İkinci özelliği solunum yüzeyleri nemlidir. Nemli olması da gaz alışverişi için gereklidir. Üçüncü özellik solunum yüzeyleri geniştir. Mesela insan akciğer yüzeyi o kadar geniştir ki neredeyse bir futbol sahasının etrafını dolaşabilecek yüzeye sahip olduğu söylenir. Geniş olmasının sağladığı avantaj nedir? Daha fazla gaz alışverişi yapabiliriz. Ve son olarak aslında hep söylediğim, burada bir daha tekrar etmek istediğim bölüm, gaz alışverişi difüzyon ile gerçekleşir. Yani hangi gazın alınıp verildiği burada çok önemli değil. Hücre konusunda da olabilir. E, solunum sistemi zaten gazlarla ilgili bir bölüm. Solunum sistemindeki gazlar için de geçerli. Kendi kinetik enerjileriyle yer değiştiriyor gazlar. Yani difüzyonla gaz alışverişi oluyor.
Ve burada bir nottan bahsedip insana geçeceğim. İnsanın memeli hayvan olduğunu biliyoruz. Memeli hayvanların solunum sistemlerinde kendilerine özgü özellikleri vardı. Birincisi akciğerlerinde alveol olması. Akciğer solunumu yapan bir sürü hayvan var ama akciğerinde alveol olan sadece memeli hayvanlar. İkinci özellik kaslı diyafram. Solunum sistemiyle dolaşım sistemini birbirinden ayıran diyafram adını verdiğimiz bir yapı var. Bu yapı sadece memelilerde kaslı. Kuşlarda da mevcut ama onlar da zarsı halde. Ve son olarak memeli hayvanların olgun al yuvarları çekirdeksizdir. Bu sayede daha fazla gaz taşıyabildiklerini de zaten söylemiştik. Şimdi buradan memeli hayvanlardan insanlara bağlayalım. Çünkü insan da biliyorsunuz bir memeli hayvan. İnsanın solunum sisteminin bölümlerini anlatarak başlıyorum. Beş bölümde bakın inceliyoruz. Birinci bölüm burun. Burundan nefesi aldık. Burundan nefes almak son derece sağlıklıdır. Neden sağlıklıdır? Çünkü burnun içindeki kıllar mikropları tutar. Burnun içindeki mukus arkadaşlar mikropların tutulmasına, mikropların öldürülmesine yine yardımcı olur. Hem de havayı nemlendirir. Ve burnumuzun içinde bol miktarda kılcal damar var. Bu kılcal damarlarda buradaki havayı ısıtıp iç bölüme daha sıcak bir havanın, vücut sıcaklığımıza uygun bir havanın geçişini sağlar. Yani burun solunum sisteminin başlangıcıdır. Aslında ağızla da hava alabiliriz ama burunla almak şurada söylediğim özelliklerden dolayı daha sağlıklı. Ve burada bir şeyi daha size hatırlatmak istiyorum. Mukus denilen maddeyi sindirim sisteminde görmüştük. Mukus dediğimiz madde özellikle iki sistemde yani karşımıza çıkıyor. Sindirim sisteminde ve solunum sisteminde. Ve buradan sonra, burundan sonra hava yutağa geliyor. Beş yol diye anlatmıştım. Ve yutağın devamında iki tane boru var demiştim. Soluk borusu ve yemek borusu. Öndeki boru, yani dokunduğunuzda hissettiğiniz, hatta kıkırdak olduğunu hissedebildiğiniz boru soluk borusudur. Ve bu soluk borumuza yemeklerin kaçmaması için soluk borusunun başlangıcında gırtlak dediğimiz bölümde bir kapak bulunuyor arkadaşlar. Gırtlak kapağı. Bu yutkunma sırasında soluk borusunun üstünü kapatıyor ve yemeklerin soluk borusuna değil yemek borusuna geçmesini sağlıyor. Ve gırtlağın bir diğer özelliği de burada ses tellerimiz var, sesin oluşumunu sağlayan. Şimdi buradan baştan alacak olursak, burundan giren hava yutaktan gırtlağa, gırtlaktan da soluk borusuna geliyor.
Soluk borusu dediğimiz boru bağ doku, kıkırdak doku ve epitel dokudan oluşuyor dıştan içe doğru. Buradaki kıkırdak kısmı önemli. Neden soluk borumuz dokunduğumuzda da demin söylediğim gibi tekrar söylüyorum, hissettiğimiz kıkırdak özelliğine sahip? Çünkü kıkırdak halkalardan oluşması onun sürekli açık olmasını sağlıyor. Devamlı açık olması sürekli solunumumuzun gerçekleşmesi açısından avantaj sağlıyor. Ve kıkırdak dokudan sonra epitel doku var. Epitel doku dediğimiz dokunun iç yüzeyindeki hücrelerde siller mevcut. Bu siller mikropların tutulmasına yardımcı oluyor. Ve aynı zamanda buradaki epitel doku hücreleri mukus salgılıyor. Bu da hem mikropların tutulmasını sağlayan, mikropları öldüren hem de havanın nemlendirilmesini sağlayan bir madde. İşte soluk borusunda bu hava ilerleyip akciğerlerimize geliyor. Akciğerlerimizin başlangıç bölümüne bronşlar diyoruz. Bronş dediğimiz bölüm soluk borusu gibi kıkırdak yapıda. Ve bronşların devamında da küçük bölümler var. Bunlara bronşçuklar diyoruz. Bronşçuklardan hava alveollere geliyor ki hava kesecikleri dediğimiz, alveol dediğimiz kısım insana özgü e, diyemeyiz. Bütün memelilerde bulunan memelilere özgü bir yapıdır. İşte alveollerin özellikleri neler? Birincisi ince, gaz alışverişini kolaylaştırmak için. İkincisi bol kılcal damara sahip. Buradan gazlar kana geçerek hücrelere taşınıyor. Ve alveollerin içinde bir madde var arkadaşlar. Bu maddenin adı sürfaktan. Bu madde lipoprotein, yani lipid artı proteinden oluşan akciğerlerimizin en son noktası olan alveollerdeki yüzey gerilimini azaltan bir madde. Bu maddenin neden böyle olması gerekiyor? Çünkü bizde gaz değişiminin olduğu yer, yani kana oksijenin geçtiği, kandaki karbondioksitin ise alveollere geçtiğini biliyoruz. Gaz değişimi olan yer alveoller. Bir de burada fagositoz yapan mikrop öldürücü hücreler de mevcut. Bir de bunu şekille görelim arkadaşlar. Şimdi akciğerlerimizin şekline geçiyoruz. Akciğerlerimiz sağ sol olmak üzere iki tane akciğer bölümümüz var. Şu bölüm arkadaşlar, şu bölüm ters düşünüyorduk hatırlarsanız. Sol akciğerimiz, şu bölüm sağ akciğerimiz. Sol akciğerin daha küçük olmasının nedeni şu bölümde kalp bulunuyor. O yüzden sol akciğerimize iki parçalı, iki loblu diyoruz. Sağ akciğerimize üç parçalı, yani üç loblu diyoruz. Ve arkadaşlar şuradaki diğer bölümlerden devam edersek, Burundan yutağa, yutaktan gırtlağa, gırtlaktan soluk borusuna gelen hava soluk borusundan sonra bakın iki kola ayrılıyor, akciğerlerin içine giriyor. İşte soluk borusunun devamı olan akciğerlerin içindeki borulara, yine kıkırdak yapılı olduğunu göstermeye çalıştığım borulara bronşlar diyoruz. Bronşların devamında çok ince boru sistemi var. Bunlara bronşçuk diyoruz. Arkadaşlar, alveoller gaz değişiminin olduğu yerler. O yüzden burada bol miktarda kılcal damar var. Bir tanesini çizmişim. Burada ne oluyor? Buraya gelen kirli kandaki karbondioksit molekülleri kandan alveole, alveoldeki oksijen molekülleri de kana geçiyor. Gaz değişiminin olduğu, bir nevi kanın temizlendiği bölgeler. Ve akciğerlerimize genel baktığımızda anlatmadığım bir yapı daha dikkatinizi çekmeli. Bu yapı plevra, diğer adıyla akciğer zarı. Akciğer zarımız çift zarlıdır arkadaşlar ve iki zarın arasında plevra sıvısı dediğimiz bir sıvı mevcuttur. Bu sıvı sayesinde nefes alıp verirken akciğerlerimizin kolay hareket etmesi sağlanır. Ve burada akciğerlerimizin hemen altında bir yapı var arkadaşlar. Onu da göstermek istiyorum. Akciğerlerimizin hemen altında olan yapıda bakın şöyle göğüs boşluğuyla karın boşluğunu birbirinden ayıran diyafram adını verdiğimiz kaslı yapıdaki ve normal görünüşü kubbemsi olan bir yapı. Ve son olarak bir not var. Bu anlattıklarımı toparlayacağım bir not. Notta bakın neden bahsediyoruz. Akciğer atar damarıyla kan akciğerlerin içine giriyor ve orada kılcal damarlara dönüşüyor. Akciğer kılcal damarı ile alveol kılcal damarı aynı anlama gelen kelimeler. Ve oradan sonra da bu kılcal damarlar birleşip akciğer toplar damarı olarak akciğerden ayrılıyor. Bu sırada alveollerle gaz değişimi oluyor. Nasıl? Buraya gelen kirli kandaki karbondioksit gazı alveollere, alveollerdeki oksijen gazı da kana geçiyor. Dolayısıyla akciğer atar damarındaki kirli kan akciğer toplar damarına bağlandığı zaman temiz kan haline dönüşmüş oluyor. Bir de gündemimizde maalesef mevcut olan koronavirüsü var. Koronavirüsü duyduğunuz üzere akciğerler üzerinde etkili, akciğerlerde çoğalan bir virüs çeşidi. Akciğerlerde çoğaldığı zaman ne oluyor? Hepimiz şunu duyuyoruz. Nefes alıp vermekte zorlanıyor insanlar. Solunum güçlüğü çekiyor. Çünkü bu alveoller ile kan damarları arasındaki gaz alışverişine engel olma özelliğine sahip bu virüsler. Bu nedenle Kana oksijen geçemiyor. Bu oksijen hücrelere gidemediği için de insanlar solunum güçlüğü çekiyorlar. Arkadaşlar solunum sistemimizin nasıl çalıştığı kısmına geçecek olursak, solunum sistemimiz biliyorsunuz soluk alma ve soluk verme olaylarıyla gerçekleşiyor. Benim size tavsiyem burada öğrenirken soluk alma olayını öğrenelim, soluk verme olayı onun tam tersi. Soluk alma olayında bakın neler oluyor. Öncelikle göğüs kafesimizi oluşturan kaburga kemiklerinin arasında bulunan kaburga kasları kasılıyor. Kaburga kasları kasılınca göğüs kafesi ileriye doğru gidiyor. Bu durumda diyafram da, diyafram da bir kas da hatırlarsanız insanlarda, diyafram da kasılarak düzleşiyor. Kubbemsi diyafram düzleşiyor. Ne oldu? Göğüs kafesi ileriye doğru kasılarak gitti. Diyafram düzleşti. Dolayısıyla bu bölgenin yani göğüs boşluğunun ve akciğerlerin hacmi artıyor ama basıncı azalıyor. Ve hava basıncının çok olduğu yerden az olduğu yere doğru hareket eder. İşte hava akciğerlerimize doluyor. Bu sıralama olayını bilmemiz gerekiyor. Bu sıralamada lütfen şunu karıştırmayın. Göğüs boşluğumuzu şişirdiğimiz zaman bu bölgeye içine hava aldığı için şişmiyor arkadaşlar. Şişiriyoruz ki buranın hacmini artıralım, basıncını azaltalım ve içeriye hava dolsun diye. Yani en başta hava dolmuyor, en son hava akciğerlerimize doluyor. Soluk verme olayı ise tam tersi. Tam tersi derken nasıl olacak o zaman? Kaburga kasları gevşeyecek. Yani göğüs kafesi geriye doğru gevşeyip yerine tekrar oturacak. Diyafram arkadaşlar gevşeyecek ve kubbemsi haline dönüşecek. Bu durumda göğüs boşluğunun ve akciğerlerin hacmi azalacak. Hacmin azaldığı yerde basınç artacak. Basınç arttığı için de içeride hava basıncı fazla olduğu için hava akciğerlerden dışarıya çıkacak. Bu iki olaya baktığımız zaman arkadaşlar soluk alma olayı daha aktif bir olay, soluk verme olayı daha pasif bir olay olarak nitelendiriliyor. Neden? Çünkü soluk verme sırasında akciğerlerimizin geri yaylanma basıncı var. Yani akciğerler şiştiği zaman geri eski haline dönmek ister. O yüzden bu olay daha pasiftir. Aslında hem soluk almada hem soluk vermede ikisinde de enerji harcanır ama soluk verme daha pasif bir olay olduğu için daha az enerji harcanır. E o zaman soluk vermede nerede enerji harcanıyor veya soluk almada nerede enerji harcanıyor derseniz, soluk alma olayında arkadaşlar kasların kasılması var. Soluk vermede ise gevşemesi var. Dolayısıyla kaslar kasılırken de gevşerken de A T P yani enerji harcandığı için bu iki olayda da enerji harcanıyor.
Ve arkadaşlar soluk verme olayımızın kontrolü hangi merkezde? Hangi merkez bu olayı kontrol ediyor? Nasıl kontrol ediyor? Ona bakalım. Soluk vermede kandaki karbondioksitin artışı çok önemli. Çünkü karbondioksitin artması kanımızın pH'ını değiştiriyor, asitliği artırdığı için. Asitlik artıyor, karbondioksit artınca pH düşüyor. pH'ın düşmesi de beynimizde bulunan solunum merkezimizi uyarıyor. Solunum merkezi kısmında da solunumun soğusu, soğanın soğusundan akılda kalsın isterim ben. Solunum merkezimizde omurilik soğanı ve bununla bağlantılı olan ponstur. İşte bu iki merkez pH değişikliğini ayarlayıp, algılayıp soluk alıp verme hızımızı yani akciğerlerimizin çalışma hızını artırıyor. Bu durumda kanda karbondioksitin artışı soluk alışveriş hızımız üzerinde etkili oluyor. Fakat kanda oksijenin artışı veya azalması çok aşırı değerlerde olmadıkça solunum merkezimizi uyarma özelliğine maalesef sahip değil. Fakat kandaki oksijenle ortamdaki oksijen aynı şey değil. Ortamdaki oksijen miktarı soluk alışveriş hızını etkiler. Nasıl etkilediğini şunu hatırlayalım. Yükseklere çıkıldıkça oksijen miktarı azalıyordu ama soluk alışverişimiz, kalp atış hızımız artıyor. Hatta belli bir süre sonra da alyuvar sayımız artıyor. Yani kandaki karbondioksit solunum merkezimizi uyarma özelliğine sahip. Kandaki oksijenin doğrudan aşırı değerleri olmadıkça böyle bir özelliği yok. Fakat ortamdaki oksijen miktarı soluk alışveriş hızımız üzerinde etkili. Ve konunun bir diğer önemli bölümüne geçiyorum. Oksijenin kanla taşınması. Nefes ile aldığımız oksijen alveollerden kana geçiyor ve kana geçtiği zaman bakalım başına neler geliyor arkadaşlar. Bunu şöyle düşünmenizi istiyorum. Şunu bir kan damarı olarak düşünelim. Kana oksijen geçtiği zaman gazların sıvıda çözünme özelliği olduğu için yüzde üçü ister istemez kan sıvısında yani plazmasında çözünür. Çoğu yani oksijenin yüzde doksan yedisi ise hemoglobin dediğimiz moleküle bağlanır. Ve bu molekül de alyuvar içindedir. O yüzden kanımızdaki oksijenin çoğu hemoglobine bağlı olarak alyuvar içinde taşınır. Alyuvar içindeki reaksiyon nasıl oluyor? Buna da bakalım. Hemoglobin ve oksijen birleşiyorlar. Buna oksihemoglobin adını veriyoruz. Oksihemoglobin alveol kılcalında oluşuyor ve oksihemoglobin tam tersi hemoglobin ve oksijene de dönüşebiliyor. Bu da doku kılcal damarında oluyor.
Yani akciğerlerden oksijen kana geçerken, alveol noktasında kana geçerken geçtikten sonra çoğu alveol içine girip hemoglobinle birleşip oksihemoglobin oluyor. Ve bu şekilde akciğerden tüm vücudumuza gidinceye kadar böyle devam ediyor. Vücudumuzdaki herhangi bir doku bölümüne geldiği zaman da doku kılcal damarında hemoglobin ve oksijen birbirinden ayrılıyor ve hemoglobin alveol içinde kanda kalırken oksijen hücrelere, dokulara geçiyor. Çünkü hemoglobinin biz görevini dolaşım sisteminde görmüştük. Ne demiştik? Oksijen taşımak. Oksijen nereden nereye taşınıyor? Akciğerden dokulara. O yüzden bu reaksiyonların oluş yerleri de böyle gösteriliyor. Ve arkadaşlar hemoglobin molekülünün şöyle bir özelliği var. P H azalınca hemoglobin oksijeni bırakma eğilimi gösteriyor. İşte bu duruma da Bohr etkisi diyoruz. P H'ın azalması ne demek arkadaşlar? Asitliğin artması, yani karbondioksitin artması demek. Karbondioksitin fazla olduğu, yani bir nevi oksijenin az olduğu yerde hemoglobin molekülü oksijeni bırakıyor. Buna Bohr etkisi deniyor. O zaman hemoglobin oksijeni nereden nereye taşıyor? Çok olduğu yerden alıp az olduğu yere taşımakla görevli bir molekül. O yüzden de az olduğu doku kılcal damarında hemoglobin ve oksijen birbirlerinden ayrılırlar. Şimdi de karbondioksitin kanımızla nasıl taşındığı bölümüne geçelim. Karbondioksit molekülü de aynı oksijen gibi arkadaşlar gazdır. Bu yüzden karbondioksit de kana geçtiği zaman bir kısmı yaklaşık yüzde yedisi olarak nitelendiriyoruz. Kan plazmasında çözülmüş olarak taşınıyor. Bir kısmı yüzde yirmi üçü hemoglobine bağlı olarak alyuvar içinde taşınıyor. Ve şöyle oluyor. Hemoglobin karbondioksitle birleşiyor. Karbaminohemoglobin dediğimiz molekülü oluşturuyor. Doku kılcal damarında, akciğer kılcal damarında ise karbaminohemoglobin parçalanıp ayrışıp e, hemoglobin ve karbondioksite dönüşüyor. Ve son karbondioksitin taşınma şekli ise karbondioksitin çoğunun taşınma şekli yüzde yetmişi böyle taşınıyor. Bikarbonat dediğimiz iyon şeklinde kanın plazmasında, lütfen buraya dikkat edelim, kanın plazmasında taşınıyor. O zaman baştan alacak olursak şu bölümü. Karbondioksit kaç şekilde taşınıyor? Üç şekilde. Kan plazmasında çözülmüş olarak çok az bir kısmı. Sonra hemoglobine bağlı olarak alyuvar içinde bir kısmı, çoğu ise bikarbonat iyonu şeklinde kan plazmasında taşınıyor.
İşte bunun karbonat, bikarbonat iyonlarının nasıl oluşup nasıl taşındığını da şu şemayla anlatmak istiyorum. Lütfen şemamıza dikkat edelim. Şimdi her hücremiz arkadaşlar neredeyse oksijenli solunum yapıyor biliyorsunuz. Bu hücrelerimiz oksijeni aldılar ve solunumda kullanıp karbondioksit ürettiler. Bu üretilen karbondioksit doku sıvısına, doku sıvısından da kana geçiyor. Bu kan damarına da doku kılcal damarı diyoruz. Kana geçen karbondioksitin başına üç şey geliyor. Bir kısmı kan plazmasında çözünüyor. Bir kısmı alyuvar içine girip hemoglobine bağlanıyor. Çoğunun başına ise şu geliyor. Alyuvar dediğimiz hücrenin içine giriyor. Ve burada bulunan su molekülleriyle birleşiyor. Birleşmesini sağlayan enzimin adı karbonik anhidraz. Ve H iki C O üç dediğimiz, diğer adıyla karbonik asit denilen bir molekül oluşuyor. Sonra bu da iyonlaşıyor, hidrojen ve bikarbonata dönüşüyor. Oluşan hidrojen molekülü alyuvar içinde kalıp hemoglobine bağlanıyor. Geride kalan bikarbonat molekülleri ise alyuvardan dışarıya çıkıp kan plazmasına geçiyor. Bu yüzden bikarbonatın oluşum olayları alyuvarın içinde olurken bikarbonatın taşınma olayı kanın plazmasındadır. Nereye kadar böyle taşınacak? Biz karbondioksiti hücrelerden aldık, hücrelerden akciğere götüreceğiz, akciğerden de karbondioksiti dışarıya vereceğiz. Dolayısıyla bu bikarbonat karbondioksitin taşınma şekli olduğuna göre bu bikarbonatın akciğerlerde tekrar karbondioksite dönüşmesi gerekiyor. O yüzden kanın plazmasında bulunan bikarbonat iyonları akciğer kılcal damarına geldiği zaman tekrar alyuvar içine giriyor. Zaten alyuvar içinde olan hidrojen iyonu ise hemoglobinden ayrılıyor. Ve bundan sonra yukarıda gördüğümüz reaksiyonların tersi gerçekleşiyor. Yani bikarbonatla hidrojen iyonları birleşip karbonik asit oluşuyor. Karbonik asit de yine aynı enzim, yukarıdaki karbonik anhidraz enzimimiz sayesinde karbondioksit ve suya parçalanıyor. Oluşan karbondioksit molekülleri de bu alyuvarın içinden çıkıp plazmaya, plazmadan alveollere, alveollerden de nefes verme olayıyla dışarıya veriliyor. Arkadaşlar burada neye dikkat edelim? Bakın bikarbonatın taşındığı yer plazma. Kanın plazmasında taşınıyor. Dokulardan akciğere kadar. Ama bikarbonatın oluşumu ve bikarbonatın tekrar karbondioksite dönüşüm reaksiyonları ise farklı damarlarda olsa da alyuvar içinde gerçekleşiyor.
Ve burada arkadaşlar verdiğimiz nefesin içinde karbondioksitin yanı sıra su buharı da mevcuttur. Ayrıca bu gördüklerimizi toparlayacak olursak hemoglobin dediğimiz molekül hangi moleküllere bağlanabildi, taşıyabildi? Bakın oksijenin taşınmasında göstermiştim. Oksijene bağlanıyor. Karbondioksitin taşınmasında söyledim. Karbondioksite bağlanıyor. Ve burada hidrojen iyonlarına bağlandığını da gördük. Bunun yanı sıra sağlıklı bir insanda bunlara bağlanırken bunun yanı sıra karbon monoksite bağlanabiliyor. Karbon monoksite bağlanırsa zehirlenme durumu ortaya çıkıyor. Çünkü hemoglobin doğal koşullarda oksijen, karbondioksit ve hidrojen iyonuna bağlandığında tekrar ayrışabiliyor. Ama karbon monoksite bağlandığında kararlı bir bileşik oluşuyor ve ayrılmıyor. O yüzden hemoglobinimiz artık oksijen taşıyamadığı için hücrelere zehirlenme durumu ortaya çıkıyor. Solunum sistemimizde aldığımız oksijen al yuvarlarda taşınabiliyor. Hatta yüzde doksan yedisi al yuvarda taşınıyor. Bu al yuvarların bazı özellikleri var. Öncelikle memeli hayvanlara özgü olgun al yuvarlar diyoruz. Bunların özelliklerinde ilk maddeyle başlayalım. Birincisi çekirdeksiz ve organelsizdir. Neden bu hücrelerimizin çekirdeği ve organeli yok? Çünkü daha fazla oksijen ve karbondioksit taşımak için yer açmalı, çekirdek ve organel bu yüzden bulunmaması avantaj sağlıyor. İkinci özelliği taşıdığı oksijen ve karbondioksiti hemoglobinle taşıdığı için çok sayıda hemoglobin molekülü içeriyor. Ve D N A miktarı sıfır. Burada bazı öğrenciler olgun al yuvarların çekirdeksiz olduğunu duyunca prokaryot zannediyor. Bu yüzden de D N A'sı var zannediyor. Hayır, D N A'sı yok. D N A'sı olmadığı için replikasyon, transkripsiyon ve translasyon gibi olayların görülmesi de mümkün değil. Ve replikasyon yapamadığı için bölünemez. Ve transkripsiyon, translasyon yapamadığı için protein veya protein yapılı herhangi bir maddenin sentezini gerçekleştiremez. Ama protein ve enzimleri vardır. Örneğin karbonik anhidraz enzimi. E bu enzime nasıl sahip? Gençken ürettiği enzimleridir. O enzimleri dolayısıyla protein ve enzimleri genç alyuvarken üretmiştir, olgunken de kullanır. Oksijenli solunum görülmez. Çünkü mitokondri organeli yoktur ve görevi oksijen taşımaktır. E, oksijenli solunum görülmüyorsa acaba A T P yapım ve yıkımı görülmez mi? Hayır, görülüyor. E nasıl A T P üretiyor? Laktik asit fermentasyonu dediğimiz insanların çizgili kas hücrelerinde de görülebilen bir olayla A T P üretiyor. Olgun alyuvarların özellikleri de bunlar. Arkadaşlar bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.